Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün gece cilt bakım rutinimi paylaşıyorum sizinle. Başlıktan da görmüş olduğunuz gibi Rosealı bir cildin gece cilt bakım rutini. Cildimi güzelce temizledim. Sabah rutinimde gördüğünüz Dermalex Jel'le, bununla cildimi ilk önce temizledim. Makyajımı çıkardım. Şimdi Bioderma'nın bu hyaluronik asit serumunu kullanıyorum. Her gün neredeyse kullanıyorum bu serumu. Kırılmasın, bir şey olmasın diye kutusunda saklıyorum. Çünkü benim için çok kıymetli. Ben iki üç belki daha fazla olmuştur Rosea olduğumu öğreneli. Başta ergenlik sivilceleri zannetmiştim. Annem de öyle sanmıştı. Ondan dolayı hani çok dermatolog falan şeyine girmemiştik. Çünkü Ros-, Rosea diye bir şey hiç duymamıştım daha önce. Sonradan öğrendim ki, araştırdım ki Rosea varmış cildimde. Bayağı üzüldüm çünkü hiç geçmeyeceğini öğrendim. Yani hiç geçmiyor dediler Rosea. Sadece bakımınıza göre hafifliyor dediler. Bu beni bayağı üzdü çünkü ben bayağı bir sıkıntı yaşadım bu konu hakkında. Bir sürü ürünler denedim, bir sürü ürünler kullandım. Başta iyi geldi, ondan sonra kötü geldi ürünler falan filan. Mesela C vitamini denedim bir ara. C vitamini serum denedim. İşte araştırdım, herkesin cildinin tonunu eşitliyormuş falan. O zaman tabii ben Rosea olduğumu bilmiyordum. Cildimdeki kızarıklıkları ergenlik şey zannettiğim için gittim C vitamini serum aldım. Ben hassas ciltler için olanı aldım ama tabii C vitamini. Sonra cildim daha kötü yaptı, mahvetti cildim. Sonra bir öğrendim ki Rosea'ymışım ve C vitamini Rosea'nın düşmanıymış falan filan. O yüzden bir sürü ürünüm çöpe gitti diyebilirim. Çünkü C vitaminiymiş, işte farklı farklı asitlermiş. Normalde diğer cilt tiplerine iyi gelen her şey Rosea'ya neredeyse çoğu şey yani iyi gelmiyor. Ondan dolayı çok iyi bir şekilde seçmeniz gerekiyor. Eğer beni izleyen ve yeni Rosea olduğunu cildinde öğrenenler varsa buna çok dikkat edin. Parfüm içermemesine ve hani hiçbir şekilde cildinizi tetikleyecek bir şey içermemesine çok dikkat edin. Listelerine, içerik listelerine bakıp alın mutlaka ürünleri. Çünkü hani ne kadar pahalı olduğu hiç önemli olmuyor. Markasının ne kadar iyi olduğu hiç <laughs> önemli olmuyor. Ya ben çünkü bayağı bir paralar verdim ve sonradan anladım bunu. İçerik listesi çok önemli. Şimdi serumun birazcık cildimize emmesini bekliyoruz. Sonra nemlendirici kremini süreceğim. Yine Bioderma'nın bu Sensibio Defensive kremini kullanacağım. Kuru ve hassas olan için.
Elimden geldiği kadar dediğim gibi ben öğrendiğimden beri cildim için çabalıyorum. Ama tabii psikolojik de arkadaşlar, bayağı psikolojik bir olay. Çünkü hani bir anda cildim iyi oluyor mesela sabah. Annem de diyor, ben de fark ediyorum. Aa diyorum, bugün cildim daha iyi. Sonra birden bir şey stres yapıyorum. Cildim gözümün önünde falan böyle ellerime falan geliyor. Dokununca elime geliyor yani, direkt kabardı, kızardığını hissediyorum. Ateş basıyor falan. O yüzden bir yana bir yana uymayan bir hastalık. İlk önce bunu bilin. Yani o yüzden fazla stresten, sağlıksız olan her şeyden kaçınmanız gerekiyor. Yemenize çok dikkat etmeniz gerekiyor. Falan filan. Bu krem de bitmek üzere. Bioderma'nın dediğim gibi bütün ürünlerini çok seviyorum ama sadece çok çabuk bitiyor ve çok küçük. Bu arada bu videoda söylediğim, önerdiğim hiçbir ürün kesinlikle reklam değildir. Tamamen kendi kişisel önerilerim, tavsiyelerim sonucunda çekiyorum. Dediğim gibi sadece çabuk bitmesi beni biraz üzüyor ürünleri. Ama iyi ürün kullanmak her zaman iyidir arkadaşlar. Yani ben şöyle araştırırken baktım, hani hyaluronik asit serum üç yüz liraya da var. İçerik listesine bir bakıyorum, işte parfüm var. Bilmem ne değişik değişik. Zaten içerik, içerik listesi uzunsa o üründen direkt kaçıyorum. Öyle karışık kuruşuk değişik değişik bir içerik listesi varsa o üründen direkt kaçıyorum, direkt uzaklaşıyorum. Çünkü illaki içinde bir sıkıntı olacağını hissediyorum. Aa, güzelce de nemlendirdim yüzümü. Şu anda bu arada cildim normal bir rutin bir halinden daha çok kızarık, daha çok kabarık kabarık gibi duruyor. Çünkü cildinizi böyle temizlediğiniz zaman daha çok kızarır. Rosealı bir cilt direkt böyle atak geçirir. O yüzden şu anda bulunduğundan daha kötü durumda görünüyor. Yani normalde cildim bu kadar kızarık değil. Hatta son zamanlarda bir tık daha iyi cildim. Ee, bu arada yağlar da kullanıyorum cildim için. Mesela çay ağacı yağı kullanıyorum. Çay ağacı yağı ile birlikte jojoba yağı kullanıyorum. Çünkü çay ağacı yağı direkt Rosea'ya birebir olan bir yağ. Yani çok iyi geliyor. Çay ağacı yağlı bir jel falan da almak istiyorum hatta. Çünkü cildime bu kadar iyi geleceğini başta tahmin etmemiştim. O yüzden almamıştım. Şimdi bu aralar birkaç gündür cildim bayağı iyi. Demek dedim çay ağacı yağı iyi geldi. Gerçekten bu olaylar böyle arkadaşlar. Deneye yanıla öğreniyorsunuz cildinizin neye, neye iyi gelip neye gelmeyeceğini. Ha, burada ben elimden geldiği kadar mesela tavsiye veriyorum ama her roza, her gül hastalığı neyse, yani bir değil kesinlikle. Bana iyi gelen şey size iyi gelmeyebilir. Ondan dolayı araştırıp alıp denemeniz gerekiyor. Evet, benim rozealı cildime uyguladığım cilt bakım rutinim, gece cilt bakım rutinim bu kadardı. Genellikle dediğim gibi bu ürünleri kullanıyorum ama bazen serumu kullanmıyorum. Bazen, e, çay ağacı yağı sürüp de yatabiliyorum jojoba yağıyla karıştırıp falan. Bu şekilde değişiklikler oluyor.
Sormak istediğiniz soru olursa da yorumlara yazabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.